Herkese merhaba. Bugün Jupii ile birlikte saklambaç oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Önce ben sayacağım. Bakalım nereye saklanmış. Şöyle bir etrafa bakayım. Acaba yatak odasında mı? Aha gördüm seni. Hemen sobelemeye. Görmedi herhalde. Görmüş. Hayırlıdır, benden önce gidemez. He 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 sobeledim. Şimdi o sayacak. Koş saklanmaya. Tuvalete saklanacağım.
Gets kick.
Karakterimi bebek yapayım da bulması daha zor olsun. Güzel oldu. Burada asla bulamaz. Nerede kaldı, sıkıldım. Şuradan bakayım bari. Zıplayıp baksam görür mü acaba? Çok sıkıldım. Hala gelmedi. Gel artık. Sonunda geldi. Aha aha, ben daha önce gideceğim. Koş kız koş. Sobe he. Yine Jupii sayacak. Nereye saklansam? Aşağı kata saklanacağım. Burası idare eder. Umarım petimi fark etmez. Gel seni kucağıma alayım. Ay yanlış şeye bastım. Hayır gördü. Sobelendim. Acaba ne diyecek? Şimdi de ben sayacağım. Acaba baksam mı? Çok saydım. Yeter bu kadar saymak. Ya oraya saklanmış. Yine sobeledi. Yine ben sayacağım.
Azıcık baksam görmez. Çoktan saklanmış. Neyse. Acaba bu sefer üst katta mı? Hayır, yine oradaymış. Ühühü. Yine ben sayacağım. Bir daha bakayım. Nereye saklanıyor bu kız? Bu defa kesin üst kattadır. Burada değil. Yine aşağıya mı saklandı acaba? Sobeledi. Hayır, ben sobeledim. Şimdi o sayacak nihoaha. Aa, yok oldu. Nereye gittin Jupi? Neyse ben de kardeşiyle konuşayım. Büyüyeyim bari. Cidden Jupi nereye gitti? Bu kim ya? Burada da yok. Görünmez mi oldu acaba? Neredesin Jupi? Tuvalette de yok. Burada da değil. Sizce Jupi nerede? Her neyse, kanalıma abone olmayı ve videoya atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Merak edenler için, arkadaşlar Jupi'nin şarjı bitmiş, o yüzden yok olmuş.